Arkadaşlar bugün Tarık beni yanına çağırdı ve çok garip bir makine yaptığını söyledi. Şimdi Tarık'ın yanına gidiyorum. Tarık merhaba.
Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk da Tarık, bunlar ne makinesi böyle var?
Bugün 24 saatliğine yer değiştireceğiz.
24 saatliğine yer mi değiştireceğiz?
Evet, bugün ben sen olacağım, sen de ben olacaksın.
Ne yani, ben Tarık olacağım, sen de Feridet mi olacaksın? Anlamadım ben şimdi bu olayı.
Evet.
<laughs> Tarık ben ama sana şöyle bir şey diyeyim. Feridet olmak çok zordur, haberin olsun.
Asıl Tarık olmak zordur. Benim daha fazla işim var.
Hayır Tarık, benim daha fazla işim var.
Hayır, benim.
Tamam Tarık, o zaman hadi bakalım dönüşelim birbirimize o zaman. Hadi gel makineye gir.
Ama ilk önce video like atsınlar ve kanalımıza abone olsunlar.
Aa, evet Tarık doğru söylüyor arkadaşlar. Video like atın, kanalımıza abone olun ve bildirimleri açmayı kesinlikle unutmuyorsunuz.
Ben giriyorum makineye, sen de gir.
Tamam Tarık, giriyorum, bekle. Tamam ben de girdim.
Aa, şuna bakın, Feridet oldum.
Tarık ben de sen oldum.
Bugün arkadaşlar Feridet'le hayatlarımızı değiştiriyoruz.
Bakın arkadaşlar, boş işleri müdürü oldum.
Hey, çok komik.
Benim adım boş işleri müdürü Tarık.
Ben de şapşal Feridet oldum.
Bana şapşal demeyi kes.
Sen de bana boş işler müdürü deme.
Tarık sen bir gününü nasıl geçiriyorsun?
Evimde oturuyorum. Bazen televizyon seyrediyorum. Bazen cips yiyorum. Bazen icat yapıyorum. Peki sen nasıl geçiriyorsun?
Benim nasıl geçirdiğimi eve giderek öğrenebilirsin Tarık.
Eve mi gideyim?
Evet Tarık, eve git. Ama sakın örümcek kıza ve örümcek çocuğa sen olduğunu çaktırma, tamam mı?
Tamam, merak etme, senin gibi konuşurum.